Tekrar dönelim Bursa'ya. İmran Baran Altay, kameraman Necat Yıldız'la birlikte bize Bursa'daki son durumu zaten bültenimizin başında aktarmıştık ama şimdi e, yine İmran, yani bu saatlerde hava biraz daha kararmaya yakınken işte gündüz saatlerinde fark edilmeyen o alevler daha net görülüyor. Hatta sen de dedin, kontrol altına alındığı söylenen birçok bölgeden yine o dumanlar yoğun bir şekilde çıkmaya başlamıştı. Ee, rüzgar ne durumda? Ee, yaklaşık bir yarım saat önce seninle bir bağlantı kurmuştuk ama e, o otuz dakika boyunca değişen olumlu olumsuz neler var? E, detayları senden alalım.
Emre Buga, şu an e, az önceki konumdan biraz daha yukarı çıktık. Çakmakköy tarafına doğru geldik. Meyran mevkiindeyiz. Burası Dursun Bey ile Orhaneli arasında bulunuyor bu bulunduğumuz nokta. Meyran'daki o e, orman Orhaneli ile Dursun Bey'in arasındaki o karayolun üzerindeyiz. Bu karayolun üzerinde araçlar, itfaiye ekipleri, AFAD ekipleri e, ve çeşitli sivil toplum kuruluşları gerçekten biri gidiyor, diğeri geliyor ve siren çala çala ilerliyorlar burada. Çünkü Çakmakköy'deki yangın, kameraman arkadaşım Necat Yıldız size o dumanların yükseldiği noktayı gösteriyor. Bulut mu, duman mı, birleşti mi, ayrıldı mı hiçbir şey belli değil. Çünkü kuş uçuşu mesafeyle baktığımızda aslında aramızda yüz yüz elli metre bile yok. E, dumanlar çok yüksek burada. Peki yan tarafı gösterelim bir de. Yan tarafta da Uzundere var. Burası da Dursun Bey mevkiine bağlı. Hemen onun yan tarafında. Burada da birçok noktada ormanın, ormanlık alanın birçok noktasında alevlerin yükseldiğini söylemek mümkün. Dursun Bey ile Harmancık'ın arası özellikle. Görüyorsunuz ormanı, ormanlık alanda e, hemen karşı tarafta da dumanlar yükseliyor ve ormanlık alanda yeşil ağaç görmek artık gerçekten çok güç. Çünkü burada hava sıcaklığını tahmin edemiyoruz. Çok sıcak ve biz saatlerdir buradayız. Sıcaklık hiçbir şekilde düşmüyor. Alevlerin etkisiyle daha da sıcakladığını söylemek mümkün havanın. Rüzgarın şiddetine gelecek olursak az önce onu sordunuz. Rüzgar da burada kuvvetli ve nemli bir hava yok. En tehlikeli olanı da bu zaten. Hem bu ormanlık alanda bulunan kozalaklar, kuru otlar, çalılar ve rüzgarın olmaması, havanın çok sıcak olması ne yazık ki yangının şiddetini ve söndürülebilirliğini azaltıyor, şiddetini arttırıyor ve ne yazık ki söndürmesi çok güç oluyor. Az önce e, aşağıdaydık, biraz daha aşağı bölgedeydik. Burası dümdüz bir karayolu, dağlık yolu tırmanan bir karayolu burası. Aşağıda ekiplerin çalışması Oldukça yoğun. Orada birçok personel var. E, nereden geldiklerini saymak mümkün değil. Fakat Türkiye'nin dört bir yanından buraya yardımın koştuğunu söylemek mümkün. Kocaeli, Eskişehir, sadece bizim gördüklerimizi söylüyorum size. İsmi üzerinde yazan gördüklerimizi söylüyorum. Adını, nereye ait olduğunu, nereye bağlı olduğunu bilmediğimiz ilçelerden de birçok yardım aracı, yardım ekibi buraya koşmuş durumda. Kocaeli, Eskişehir, Soma, İzmir, Bolu, Samsun, Çanakkale, Türkiye'nin dört bir yanı Bursa için cansiperhane mücadele ediyor. Çünkü şu an ben ekiplerden de çevredeki vatandaşlardan da bilgi topladım yayına kadar. Onların da söylediği Marmara bölgesinin en büyük yangını bu zamana kadar ki, çünkü Keles'e doğru ilerliyor. Keles'e doğru ilerlediği için sahada iki binden fazla personel çalışıyor fakat yangını söndürmek şu ana dek mümkün olmadı. Biz yayın saatine kadar ormanlık alanın içerisine de girdik. Ekipler bizi oradan e, çıkarmadan önce. Çünkü o kadar tehlikeli değildi. Orada zaten ağaçlar yanmış ve tamamen küle dönmüştü. O yüzden bizim orada bulunmamız çok tehlikeli değildi. Fakat toprak çok sıcaktı. Üzeri tamamen kül ve siyah bir örtüyle kaplı. Maalesef ki yeşil vatanımız Bursa'daki büyük bir ormanlık alan tamamen yanmış durumda. Ağaçlar küle dönmüş durumda ve közlerini söndürmeye çalışıyor itfaiye ekipleri. Fakat eğer oradaki yangını bir an, bir an olsun, o soğutma çalışmalarını bir an olsun bıraksınlar. Az önce saydığımız nedenlerden dolayı kuru hava, yani nemin az olması ve e, havanın çok sıcak olması, rüzgarın da kuvvetli olması sebebiyle yangın tekrardan alevleniyor. Biz Çakmakköy tarafına geldik. Biraz daha o yoğun dumanların yakınına geldik. Çünkü devlet su işlerinin de, biz de bunu tekrar etmiş olalım. Bir önceki bağlantımızda da söylemiştik. Devlet su işlerinin bir dozerinin burada kaldığını ekiplerden öğrendik. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz Emre Buga.
İmran, teşekkür ediyoruz. Ee, işte alevler daha da yoğunlaşmış durumda ve Keser'e doğru dumanlar, alevler ilerliyor dedi arkadaşımız İmran. Ve Marmara bölgesinde bugüne kadar ki en büyük yangından bahsediyoruz Bursa'daki yangın için. Şimdi az önceki o e, yoğun e, şeyi, bu kara bulutları gördünüz. Şimdi oraya havadan müdahale edilse bile helikopterlerin onun içerisine girmesi ya da uçakların zor. Dolayısıyla işte havadan müdahalenin de bir takım riskleri olabiliyor. Rüzgar, aleve yakınlık, suya olan yakınlık, iniş, çıkış, kalkış. Ee, ama şimdi hava kararacak tabii ki o çalışmalarda biraz sekteye uğrayacak gibi, rüzgar da hızını artırmış durumda. Umarız Bursa'dan e, daha da kötü haberler almayız.